<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Semih Kuyucu kanalına hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle 8 Plus, iPhone 8 Plus'ın, yani şöyle elimizde görmüş olduğunuz iPhone 8 Plus'ın testini yapacağız. Hem size telefonu anlatacağım hem de bugün hassasiyet ayarlarımı paylaşacağım sizlerle. Sürekli soruyorsunuz arkadaşlar. Abi kullandığın cihaz ne? Kaç parmak oynuyorsun? 4 parmak mı oynuyorsun? 3 parmak mı oynuyorsun? İşte kontrol ayarlarım burada olduğu için arkadaşlar, dürbün açma burada ve ateş etme tuşu burada olduğu için sürekli soruyorsunuz abi konsol mu kullanıyorsun? Tetik tuşu mu kullanıyorsun diye. Arkadaşlar bunların hepsini cevaplayacağım. Öncelikle telefonumuzun kısa bir bilgisini vereyim. Elimizdeki telefon iPhone 8 Plus arkadaşlar. Piyasa değeri 5500 lira veya 5000 lira olan bir telefon. Ha, biraz eskidi ama olsun. Ben memnunum. 2 yıldır kullanıyorum bunu. Bayağı da memnunum yani. 60 FPS'te bana güzel akıcı bir şekilde oyun oynatıyor. Hemen şöyle grafik ayarlarına gelelim arkadaşlar. Grafik ayarlarını ben arkadaşlar akıcı aşırı modda oynuyorum. Ve renkli modda oynuyorum. Bazen sinematiğe falan çekiyorum ama renkli mod iyidir. İşte renk körlüğü modunda da sarı kan rengi çıkması için bu şekilde ayarladım. Bu parlaklığı ben genelde düşürüyorum arkadaşlar. 116-120 arasında falan oynuyorum ama en son Weekend'de de gece maçı oynadığım için o yüzden sona getirmişim. Evet. Şunu hemen renkli yapalım. Yani arkadaşlar bu arada dengeli de aşırı yüksek, yani 45 FPS destekliyor. HD'de 45 FPS, HDR'da yine 45 FPS destekliyor arkadaşlar. Ama biz akıcı aşırı 60 FPS oynuyoruz. Yani memnunum ben telefonumdan. Hani gönül isterdi ki bir iPhone 11 Pro Max ile oynamak ya da XS Max ile oynamak ama maalesef bizim imkanlarımız da buna yetti. Buna el verdi. Biz de bununla oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar <clears throat> tabletimi sattım. Ekipman alabilmek için Elgato alacağım inşallah ve bundan sonra canlı yayınlara başlayacağız. Sizleri de canlı yayınlarımızda görmek isterim. Gelelim şimdi skoplarımıza. Arkadaşlar çantamda görmüş olduğunuz gibi 6, 4, 3 ve red dot var. Tutamak ben genelde yarım tutamak kullanıyorum arkadaşlar. Dikey tutamağı bozdukları için güncellemelerden sonra da dikey tutamak bayağı bozuldu. O yüzden yarım tutamağı kullanıyorum. Bayağı bir denedim bunu. Açılıydı. Hafif tutamaktı. Aralarında en beğendiğim tutamak yarım tutamak olduğu için sürekli yarım tutamak oynuyorum arkadaşlar. Şimdi başlayacağız. İlk başta 6x spreyi göstereyim. Hemen şöyle gösteriyorum. 3'e çekme yok. Bu arada arkadaşlar spreyleri oturarak atacağım. Çünkü ben zaten videolarda dikkat etmişsinizdir. Oyun oynarken de sürekli oturarak video atıyorum. Oturarak sprey atıyorum. O yüzden her zamanki gibi spreyime başlıyorum.
Bir şarjör daha atalım. Evet, 6x olduğu için biraz sekme var. Ve mesafe de çok uzak değil tabii ki. Evet arkadaşlar, 6x spreyimiz bu şekilde. 4'e bakalım. Bu arada arkadaşlar dikkat etseniz hem jiroskopla yiyorum hem de elimle çekmeye çalışıyorum. Hani hassasiyet ayarlarını ben bu şekilde ayarladım. Belki siz daha yüksek ayarda hiç elinizi ekranda dokunmadan sprey atıyorsunuzdur. Ben bu şekilde atıyorum. Herkesin oynayışı farklı. Ama siz çok merak ettiğiniz için arkadaşlar, siz çok istediğiniz için çekiyorum bu videoyu. Umarım bir faydam olur, bir yararım dokunur size. Tekrar 4x sprey atalım. Güzel. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir aparat yok. Elimle oynuyorum. Elimle atıyorum spreyi. Bazen böyle şov da yapıyoruz. Tabi mermileri dojlamak için güzel oluyor ama çok mermi kaçırıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim 3x spreyimize. Hemen 3x'e geçiyorum buradan. Benim en sevdiğim scope. Nokta atışı. Ve red dot arkadaşlar. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu şekilde oynuyorum ben genelde. 4 parmak. 4 parmak artı full gyro.
Şimdi gelelim arkadaşlar <clears throat> hassasiyet ayarlarına. Arkadaşlar ben bunu her videoda söylüyorum. Her zaman da söylüyorum. Herkese de anlatmaya çalışıyorum ama siz istiyorsunuz hassasiyet ayarını. Arkadaşlar bir daha anlatayım ben. Hassasiyet ayarları kişinin parmak boyuna, kullandığı cihaza, oynayış tarzına göre değişir arkadaşlar. Şimdi benim hassasiyet ayarlarım bazılarına göre çok düşük olabilir. Çok da yüksek olabilir. Ama dediğim gibi bu kişisel bir ayar. Ben kendime göre ayarladım bu ayarlarımı. <clears throat> Siz de kendiniz ayarlarsanız sizin için daha iyi olur. Ama siz çok ısrar ettiğiniz için ben size baştan göstereceğim arkadaşlar. Genel ayarlarım bu şekilde. Dürbün arkadaşlar benim basılı tuta, yani şöyle elimi dokunduğum zaman dürbün açılıyor, çektiğim zaman kapanıyor. Yani bu da hızlı aim alabilmek için arkadaşlar. Mesela burada biriyle çatıştım, döndüm, kalktım. Tekrar dürbünü kapatma açmakla uğraşmıyorum yani, anlayacağınız. Hani bu TikTok'ta falan şey yapıyorlar ya. İşte telefon hızını gösteriyorlar böyle. Onu böyle yapıyorlar arkadaşlar. Bundan daha hızlı bir şey yok yani. Bas çek yaparak bu şekilde yapıyorlar. Bu çok da önemli bir şey değil. Ama oyun oynarken basılı tut benim için önemli. Dikiz ateşim açık arkadaşlar. Ama tabi dikiz ateşe bastığım zaman dürbün açmak kapalı. Yani elimi açıyorum dürbünü. Hem pikliyorum hem dürbün açıyorum. Bu şekilde. Gelelim diğer ayarlarımıza. <clears throat> Jiroskop daim açıkta oynuyorum arkadaşlar. Bunu zaten bilmeyen yoktur. Genel ayarlarımız bu şekilde. Grafik ayarlarını demin de gösterdim arkadaşlar. Akıcı aşırı derecede akıcı ve aşırı da oynuyorum. Ulan söyleyemedim de. Ne zamandır böyle video çekmeye uzun zaman oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok hor görmeyin yani. Dilim sürçtüyse özür dilerim. Affolsun. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Gelelim şimdi kontrollerimize arkadaşlar. Kontrollerim bu şekilde. Zaten ekranda görüyorsunuz. Dürbün açma burada. Ateş etme tuşum sol üstte. Sağ sol pikler burada. İşaret atma, işte arkadaşlarla konuşma. Göz burada. Oturma tuşum burada. Zıplama, yatma falan. Şu diğer şu sol alttakini, sağ alttakini kullanmıyorum arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Kaydetmeyi diyelim. Araca gelelim. Hassasiyet. Evet. Gelelim hassasiyeti. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta şu kamerayı şöyle kapatayım.
Dur. Şöyle ufaltayım kamerayı. Çünkü siz bana bunu soracaksınız. Heh, şöyle iyi. Siz bana bunu soracaksınız arkadaşlar. Ulan birinci şahıs kamerasını ne yaptık? Bozduk vallahi. Neyse ben bunu videodan ayarlarım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçeyim arkadaşlar. Siz buradan kayıt alırsınız. Ekran fotoğrafı alırsınız. Buradan kendi ayarlarınızı denersiniz. İnşallah faydam olur. İnşallah ayar tutar arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Önemli olan zaten jiroskop ayarları. Bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Dürbün ayarlarım zaten kırmızı siyah nokta kullanıyorum. Sadece nokta kullanıyorum Red Dot'ta. 2x'te yine siyah, 3x'te de siyah. Siyah seviyorum. Holo'da da siyah. Bu kadar arkadaşlar. Gelelim lobimize. Kameramızı da büyütelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.